Merhaba herkese, iyi akşamlar. E, Papil, Papilon savunma yine bir üye isteğidir. E, şöyle genel grafiği onun da yukarı yönlü. E, ama biraz şey, hani elli gün destek falan almıyor. Ortalamalarla çok haşır neşir değil. Genellikle mesela elli gün iyi bir destektir. Üstünde kalındığı zaman bayağı bir kalırsınız ama şimdi Papilon'un düzeltmeleri çok aşağı geliyor. Bir trend çizgisi alabiliriz e, buradan. Biraz da marjı tabii aşağı bir şey var. Fitil bırakmış daha önce ama kıramamış şu trend çizgisini. Doğrudan önce söyleyeyim. Ee, şey derler ya, son söyleyeceğini ilk söylüyor. İlk söyleyeyim ben. Aşağıdan başlayayım her zamanki gibi. yirmi bir otuz, yani yirmi bir otuz, hadi biraz e, marj verdiniz arada, bir sabrettiniz. yirmi kırk civarlarının altında gelecek kapanışlar yaramaz açıkçası. Yani çok iyi e, olmaz. O yüzden aşağıda burayı takip edin. yirmi bir otuz, yirmi bir kırk veya yirmi kırk sabrınıza göre e, takip edilecek seviye. Yukarıda bir hareket, yani tam güvenilir aslında iyi bir hareket var. Onu söyleyeyim ben. Bir e, yukarı trend kısa vade başlatmış gibi duruyor. Şu o trendi de şöyle alalım doğrudan. Bakın şöyle bir trend alabilirsiniz. Şu trendi takip edebilirsiniz. Bu bir. İkincisi, e, yani bunu şey çizin. E, arkadaşlar her gün seviye değişiyor. Onun için e, siz de lütfen grafik kullanın. Yani eğer bu işe merak saldıysanız e, sorun oluyor. tradingview nokta com e, buraya girip zaten bütün aracı kurumlar bilmem nerede bundan alırlar. Genellikle bankalar falan e, şeylere, e, bu grafiklere. E, burada girip basitçe Google'la, Facebook'la reklamını da yapmıyorum, yanlış anlamayın. Yani gidin, pa-, parasız bu. Ücretsiz kısmı var. Ücretli kısmı da var. Ücretli kısmı sizin için e, fuzuli, gerekmez. Benim için de fuzuli söyleyeyim. E, benim için çok önemli değil. Çok arada ben ücretli alıyorum. O ayrı konu. Ama çok da önemli değil yani. Almasanız da olur. E, o daha fazla şey koymanıza yarıyor. Ortalama gösterge. E, zaten ne yapayım elli tane gösterge kullanıp. O yüzden ücretsizdir. Reklamı yapıyor demeyin. E, tekrar tekrar vurguluyorum. Bu grafiği açıp çizebilirsiniz. Bence çizin. Ve günlük takip edin böyle. Şu trendi takip edebilirsiniz. Ee, yarın önemli. Yani yarın, yarından sonra bu hafta kapanışı önemli gibi duruyor Papilon'da. Çünkü beş yirmi kesişimi henüz olmamış. Ee, burada gördüğüm kadarıyla niyet iyi. Fakat daha henüz e, istenilen seviyeye gelinmemiş ortalama kesişimleri ve kırılımlarında. elli günün üstünde kapatmış. R S I e, yukarı vermiş. M A C D bugün yukarı ilk yeşilini koymuş. Yani histograma ilk yeşili koymuş. Bakın bunlar önemli göstergeler. Yani takip edilen üçlünün üçü de olmaya başlamış. E, bu hafta yirmi iki seksen doksan üstünde bir bitiriş yaparsa olumlu pozitif olarak e, bir şey beklenir. E, devam bir trend e, beklenir ya da güçlenebilir. Direnç belli, yani yirmi altı civarından e, yukarı yönlü bir hareket Olamadı e, Papilon'da. Oradan bir devrilme oldu. Yani tam bir devir düzeltme sınırı içinde bir devrilme oldu. E, yani yukarıda bu trendin üstünde kaldıkça onu söyleyeyim. E, en sonunda yirmi altı yirmi yedi Mart'ta gelirse eğer yirmi altı kısmına dikkat etmek lazım. yirmi altı kırılıyor mu kırılmıyor mu Papilon'da? yirmi altı kırılıyorsa güzel, hevesli bir alıcı var. E, hala yukarıya arzuluyor <clears throat> bu piyasa. Daha çok para edeceğini düşünüyor. Yani bakın olduğu yalın konuşmaya çalışıyorum. Yani Papilon yirmi altı liraya eder diyorsa alıcılar, okey, sorun yok. Orası kırılmıştır ve yukarıda bir fiyat arayışı vardır diye düşünebilirsiniz. Ee, ama yirmi altıdan tekrar bir aşağı dönüş olursa onu da takip etmek lazım. Yani mesela bugün ismen yaptım. Pazar günü de yapmıştım. Aslında bugün günü değildi ismenin ama çok kişi istedi. Çünkü hiç yapmadığı bir şey yapmaya başladı, e, yavaş yavaş. Hatta yaptı. Ve daha da devam ederse aşağı <clears throat> hiç yapmadığı ikinci şey olan elli günü kıracak. Çünkü bazen şöyle olabiliyor. Yukarı gidiyor grafik. E, işte takılıyor, deniyor, olmuyor. İşte atıyorum geldi yirmi altıya denedi olmadı, denedi olmadı. E, bunun bir sınırı var. Bir yerden bir yerden sonra e, papil elinde tutan yatırımcılar ya bu olmuyor işte bak bir haftadır on gündür deniyor yirmi altının üstüne alıcı gelmiyor deyip e, artık biraz satış baskısı oluşturabilirler. Yani ismen de oldu işte. Örneğini veriyorum. yirmi iki lira eder mi etmez mi, eder mi etmez mi? Bir denediler olmadı. Bir alalım yok. Olmadı. Olmayınca aşağı yönlü biraz tabii. Bunun dışında söylenecek bir şey yok. Yani e, pozitif bir görüntüye başlamış diyelim. Yani, e, ama e, ya trend çizgisini takip edin söylüyorum ya aşağıda sabırlıysanız yirmi bir kırk civarına dikkat edin. Herkese iyi haftalar, iyi akşamlar dilerim.